Bizim gazeteden birkaç kişinin Arayış dergisine yazacağı söylentileri var. Bilmiyorum kimler ama... Sayın Ecevit'in dergi çıkarma girişimlerini saygıyla karşılıyorum da... bu kadar hassas bir ortamda askerlerin hışmını çekmesinin manası ne?
Hepimiz biliyoruz. on iki Eylül'den sonra düşünce ve ifade özgürlüğü tamamen kalktı. Şimdi gazetecilerin biraz risk alması gerekmiyor mu Haldun Bey?
<laughs> Semacığım haklısın elbette. Ama şunu da unutma. Bugünkü ortamın sorunlarından biri de Ecevit değil mi? Efendim?
Burada nasıl kalacağım anne? Her gün Haldun'la kavga mı edeceğim? Sen buna nasıl dayanacaksın peki?
Bir kere oldu. Gören de hep kavga halindesiniz sanacak. Hemen toplanıp gidilir mi böyle?
Boş ver, Cemile'lerde kalmam en iyisi.
Ha orada da kalırsın ama hemen böyle toparlanıp gidilmez, ayıp. Sen de ne aklını çeliyorsun bu deli kızın?
Ya anneciğim baksana senin de huzurun kaçıyor. Hem ne var bizde kalmasının nesi kötü?
Ne haliniz varsa görün. Ev değiştirip duracağına çenesini tutmasını öğrense hepimiz daha rahat edeceğiz ama kime söylüyorum?
Adam abuk subuk konuşuyor, yüklendikçe yükleniyor. Bizimki de böyle sus pus. Bir de bana açıyor gözlerini böyle.
Neyse boş ver bunları. Sana önemli bir haberim var. Hüseyin sabah bize geldi.
Ne?
Kapı çalındı, bir baktım karşımda duruyor. Allah'tan Yalçın alışverişe gitmişti.
Deli mi bu adam ya? Beni ona ulaşmak için bıraktıkları ayan beyan ortada kaçıp yok olacağına ortalarda dolaşıyor. İnanamıyorum.
Seninle mutlaka görüşmesi gerekiyormuş.
Nasıl olacakmış bu?
Adli tıptan bilgi aldın mı?
Aldım.
Ailesiyle irtibata geçildi mi?
Henüz görüşmedik.
Haldun Bey odasında seni bekliyor. Fırla.
İki dakika otur Kerim. Ya biz de çok üzüldük. Çok kötü. Çok kötü.
Üvey babamın Büyükada'dan komşusuydu. Çok özel biriydi. Müthiş sağduyulu, duyarlı, dürüst bir insandı. Ama ben onu daha çok yaşadığı hüzünlü aşk hikayesiyle hatırlıyorum. Şimdilerde pek rastlanmayacak kadar naif bir aşk hikayesi. Sevdiği kadın başka bir adama aşıktı. Ama ayrılmak zorunda kalmışlardı. O sırada kadın hamileydi ve adamın bundan haberi yoktu. Onlarınki de başka bir hikaye. Neyse. Nejat abi sevdiği kadının düştüğü zor durumdan kurtarmak için ona göstermelik bir evlilik yaptı. Çocuğuna da gerçek bir baba oldu.
Ölümüne çok ama çok üzülmüştüm.
Olayı hatırlıyorum. Ama nasıl olduğunu unutmuşum.
Her sabah olduğu gibi işine gitmek üzere evinden çıkıyor. Daha sonra kendisini çok seven başka bir kadınla bir evlilik yaptı. Ve bir kızı oldu. Onlar da her sabah olduğu gibi onu uğurluyorlar. Arabasına biniyor. Motoru çalıştırıyor ve çok korkunç bir şey. Sevdiğin insanın gözünün önünde bu şekilde ölmesi çok korkunç bir şey olmalı.
Bir süre milletvekilliği yaptı. Ama ona göre değildi bu işler. Biraz fazla duygusaldı. Neyse. Yarın sen de cenaze töreninde ol. Titizliğini biliyorum. Özellikle fotoğraf konusunda.
Ertesi gün cenazesine gittim. Yıldız da benimle birlikte geldi. Annem çok endişeleniyordu onun için. İtiraz etti ama bizim başka bir planımız vardı.
Bari biraz makyaj yapıver. Böyle mi çıkacaksın?
Of anneciğim ya, taktın şu makyajı. Beni ne zaman makyajla gördün ki?
Bunu giyecek değilsin herhalde.
Niye, nesi var?
Bir şey söylesene Cemile. Aklımı kaçırmak üzereyim. Bu elbiseler beni delirtecek. Bu elbiseleri giyince köylü olmuyorsun, şunu bir anlasan. Zaten neden köylü gibi giymen gerektiğini hiç anlamıyorum.
Galiba başka bir şeyler giysen iyi olacak Yıldız.
Başka elbisem yok ki.
Aa, hay Allah. Ben evden bir şeyler getirseydim keşke ama hiç aklıma gelmedi ki.
Bende bir şeyler var. Eski elbiselerinizin bazılarını saklamıştım. Kapıya bakıver Cemile.
Bunu giymiyorum. Tamam.
Yıldız çıkmış öyle mi? Evet, gel içeride.
Yıldız.
Hoş geldin.
Sen de hoş geldin, teşekkürler.
Gel geç.
Annemin bana elbise getirmesini bekliyoruz.
Bak bu tokalar çok pratik. Hemen saçını toplayıveriyorsun.
Aa, çok güzel. Şimdi lazım olmaz da belki sonra kullanırım. Teşekkür ederim. Semiha Hanım. Nasıl? Memnun muyuz?
Çok. Bu elbiseyi sana Paris'ten getirmiştim. Köylü gibi giyinmediğin zamanlar.
Ah, o günler.
Ah. Anne böyle yağmurluk pardösü gibi bir şey var mı?
E, var tabii, şurada olacak.
Ha tamam. Bu iyi işte.
Yağmur mu var?
Yok da hava kapıyor gibi sanki. Yani her ihtimale karşı. Hadi artık çıkabiliriz.
Hadi o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.